Çörekleri pişti. Burada beyaz duruyorlar. Nar gibi kızardılar. Fırından çıkarıyorum çöreklerimi. Şu çöreklerimin güzelliğine bakın. Nar gibi kızardı. Harika piştiler. Mis gibi de koktular tabii. Şöyle bir altına bakalım. Altı üstü harika. Mis, mis, misin misleri bunlar. Çöreklerim pişti. O kadar güzel oldular ki. Nar gibi kızardılar. Şahane çörekler. Sıcak, daha yeni fırından çıktı. Elleyemiyoruz. Şöyle birinin altını gösterelim ama. Heh, evet. Duyuyorsunuz çıtırtıyı. Süper. Ve çöreğimin yanına ne yaptım? Nohut yemeği yaptım. Şöyle kıvamında mis gibi pilavımı yaptım. Lahana turşum. Çörek kuru fasulyeyle, nohutla çok güzel gider. Bizim buralarda yemeklerin yanında yapılır bu çörek. Nohutun yanında, kuru fasulyenin yanında. Çörek olur da benim çayım olmaz mı? Çayımı demledim. Şimdi çöreğimden sıcak sıcak keseceğim. Peynir, zeytin hiçbir şeye gerek yok. Yağlayacağım. Şu bizim Trakya'mızın meşhur poyundan serpeceğim. Mis gibi yiyeceğim. Çöreğimin bir de içini göstereyim size. Nasıl güzel. Şöyle kestim ve yağlıyorum. Çayımın yanına. Tek elle de yapabilir miyiz bilmiyorum. İşte bunun tadı da böyle çıkıyor bana göre. Ben kahvaltıyla çok seviyorum çöreği. Sıcak ekmek gibi düşünün. Şimdi alıyorum. Tabii ki poyumuzu serpiyoruz. Bu kadar. İşte bu en güzeli. En misi, <laughs> en lezzetlisi bana göre. Çörek ve çay.
Benim menüm bu. Ama tabii burada menü pilav, nohut, hepsi var. Turşu, ayran. Onlar oğlumla eşime. Benim kendime ait menüm bu. Çay ve çörek. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Bize de afiyet olsun.